Bu bir çocuk oyuncağı biliyorsunuz. Yani şöyle bir ses çıkarıyor, biliyor musunuz çocuklar?
Yo yo, yanımdakinden geliyor bu ses.
Beyler toplu taşıma aracı da seyrediyoruz. Ayıptır ya.
Ya şoför bey, siz bir müdahale eder misiniz?
Hayır ya, ben kimse ne kim o kim yapıyor bilmiyorum ki ya.
Öyle değil ya.
Hayır ben bilmiyorum ya. Ben...
Şu yandan bir yerden geliyor.
Abi kim yapıyorsa insin arabadan kardeşim ya.
Lütfen beyefendi çekin kenara da.
Kimin yaptığı belli değil ki abi.
Ama önden geldiği kesin.
Nerede önden geliyor kardeş? Yandan bir yerden geliyor.
Yeni bindim ben daha içeri, zaten ben bindiğimde içeri koku var yani, bir şey gibi kokusu var, lağım gibi kokusu var. Al işte, duyuyor musun sesi?
Ben evet, duyuyorum, arkamdan geliyor
işte, Buraya işte, buraya işte, işte
Kim? Allah kuru iftardan saklasın be. Yarasın.
Beyefendi siz mi yapıyorsunuz?
Yok, yan taraftan bir yerden geliyor kardeş.
Ama bu sizi işaret ediyor.
Ya yok hocam, ne hepsi?
Ya seni işaret ediyor da ya.
Onu ne işaret edeceğim ya?
Abi ya.
Hocam yeni bindim ben ya, lütfen rica ederim ya.
Allah Allah.
Varsa tuvalette duruyorum yani, kim yapıyorsa.
Yan taraf abi. Bu bıyıklı abi. Neyse devam et, az kaldı. Olur, normaldir. İnsan böyle yapar ara sıra, boş ver.
Ya ben değilim ya beyefendi, oturup al şey yapıyor ya, lütfen bakıp durmayın bana, rica ederim ya. Bak oturup kalkıyor, geç arkaya geçeyim, otur dayı.
Yok rica ederim kardeş.
Biz... Otur bir sus.
O da... Ne oluyor kardeş?
Ben yapmadım arkadaş ya.
Bir yerden bir ses geldi ama ben de anlamadım yani, ben de duymadım yani.
Varsa duruyorum yani.
Ben değil kardeşim, ben değilim. Allah Allah.
Kim yapıyor?
Bu ya, Allah Allah.
Aa, Allah kuru iftiradan saklasın ya. Aa.
Yok kardeşim, bana bakma ya, Allah Allah. Bana niye bakıyorsun?
Sen bindikten sonra...
Hayır kardeşim, bu adam kalkıyor, bu adam oturunca oluyor ya.
Bir dakika şoför bey, siz canınıza bakın. Ne oluyor abi ben kalkınca, affedersin.
Ben bilmiyorum, adamlar söylüyor. Ben söylemiyorum kardeşim ya.
Olur böyle şeyler olur. Takma abi kafana, boş ver ya.
Kocaman adam.
Olur, yemek yemişsindir, kuru fasulye yemişsin.
Ya olur mu ya? Sen benim üstüme niye atıyorsun, bırak ya. Allah Allah. Kaç. Ben şurada ayakta giderim ya.